Hepinize selam arkadaşlar. Ben Berca. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Gördüğünüz gibi yanımda kız bebek Sonic ve Maşa var. Maşa, ilk önce sen hoş geldin. Bayağıdır gelmiyordun.
Merhaba arkadaşlar, hoş buldum. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhaba arkadaşlar, İlk önce ben geldim tabii ki de. Ya neden lafımı bölüyorsun kız bebek Sonic? Sen benim lafımı bölüyorsun, bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi masayı tokatlıyorum.
Bir dakika bir dakika kızlar, durun durun. Videoya daha yeni başladık. Rezil etmeyin bizi millete.
Ee, doğru ne diyor Berca abla, Maşa duy duy. Evet Berca abla çok haklısın. Arkadaşlar bu arada kamera ne taraftaydı Berca abla?
Bana bak bana, ben, <laughs> ben seni çekiyorum.
Arkadaşlar bu arada ben çok iyiyim. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Berca ablayı çok seviyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Bugün burada ne oynayacağız biliyor musunuz kız bebek Sonic, biliyor musun sen?
No bilmiyorum ne oynayacağız. Ne oynayabiliriz ki burada yani, bakayım bu ne neymiş böyle. Eve benziyor. Ana dunak munak var. Çok garip, bu ne ne böyle?
Durun durun, içeriye bakmayın. Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız. Hem de her turdan sonra arkadaşlar hep birazcık küçüleceğiz. Küçülmeli saklambaç oynayacağız. Kız bebek Sonic hadi bakalım. Şurada tuş var şimdi. İlk önce kim basmak ister?
Mi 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 mi.
<laughs> Kim geldi? Maşa. İlk evimiz Maşa. Kız bebek Sonic'le biz saklanacağız evin içine. Maşa da bizi bulacak. İlk önce şunları alalım. Herkes bir tane alsın. Ben şunlardan alıyorum şöyle. Herkes sıra sıra dizilmiş zaten. Alsın kendine ait olanları.
Aldım aldım. Ya Berca abla kız büyük Sonic benimkileri de almış.
Kız bebek Sonic, Maşa'nınkileri verir misin?
No almadım ya ne ki? Bak sandıkta var ne? Ha, sandık bomboş.
Ee, verdin Maşa'nınkileri.
Ee, verdim herhalde, bakayım. He, vermişim. Tamam Berca abla aldım sanırsam. Oldu gibi. Hadi siz saklanın, ben yirmi saniye sayacağım içimden.
İçinden değil Maşa, dışından sayacaksın.
Tamam Berca abla dışımdan sayıyorum.
Hadi saklanıyoruz. Kız bebek Sonic nereye saklanacaksın, oraya mı?
<laughs> Ben bu neye saklanırsam Maşa zaten köydü, beni görmez ama görünüyor muyum bir baksana oradan.
Görünüyorsun görünüyorsun, hiç oraya girme. Başka yere saklan. Bakayım buralar. Aa, şurada bir yer var. Ama burada kesin görünürüm ben. Şöyle şu taraflara gideyim. Bakayım şuraya saklansam görürüm beni. Şöyle arkadaşlar bakacağım. Kız bebek Sonic görünüyor muyum ben burada? Şöyle saklansam bence görünmüyorum ya. Bakayım. Tamam, ben buradayım. Maşa saymaya devam ediyor.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Tamam Maşa, tamam, gelebilirsin.
Geliyorum. Sayım sayım sobe saklamayın ebe.
Yukarıya doğru bakarsam görünmem gibi. İnşallah görünmüyorumdur arkadaşlar. Yoksa, yoksa Maşa gelir hemen beni bulur. Şöyle bakayım. <gasps> Eyvah geldi. Aa, çok yakın. Aa!
Buldum buldum Berca abla ebe ebe. <laughs> Buldum.
Ya nasıl hemen buldun ama? Ben buraya çok da güzel saklanmıştım. Of ya. Maşa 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 gel gel. Küçülmek yok şu an. <laughs> <laughs> Kız bebek Sonic hemen buldu ya seni.
Ya bana ne ya, hile yapıyor. Küçüldüm anne bana ne, ben bunu gözüküyor muyum Berca abla?
Evet kız bebek Sonic gözüküyorsun. Kafan gözüküyor, ayakların gözüküyor.
Of ya, iyi tamam hadi bir tane daha gidelim oynayalım.
Hadi bu sefer küçüleceğiz bir adımcık böyle. Bir tur geçti ya, bir tanecik küçüleceğiz. Bu sefer ben çekiyorum, kim geldi? Bakıyoruz. Yine mi Maşa geldi? Aa, yine Maşa geldi.
Ya bana ne Berca abla, ben zaten yumdum. Niye ben yummak istiyorum, ben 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 ben.
Tamam o zaman durun. Şu kağıdı bir tane içine koyayım. Maşa'yı birazdan çıkar belki. Tamam Maşa sen çek bakayım bu sefer.
Tamam çekiyorum Berca abla, hop çektim. Kim geldi?
<laughs> Kız bebek Maşa'nın hiç şansı yok ya. üç üç arkadaşlar. üç tane ben, üç tane kız bebek Sonic, üç tane Maşa var ama Maşa gelip duruyor. Kız bebek Sonic bir tane de sen çek bakayım.
Çekiyorum. Kim geldi, ben mi geldim?
Ah ya ben geldim. Siz saklanacaksınız, şimdi ben bulacağım sizi.
Hadi gidiyoruz, bir tane küçüleceğiz.
Hmm, kız bebek Sonic durun durun. Böyle bir orta boyu ol bakayım. Bir tane küçül bakayım.
Bu kadar yumdum Berca abla.
İyi tamam Maşa sen de o kadar küçül.
Ben de o kadar küçüldüm Berca abla, oldu.
Tamam oldu. Hadi saklanın kızlar, yumuyorum. yirmi, on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz,
Ne tamamdır herhalde, saklandık gibi.
üç, iki, bir, son, son, son be. <laughs> Ben bunları niye göremedim ya? Bakayım şöyle tuvalette kesin birisi vardır. Hop, burada birisi var mı? C, E, oy, ne oluyor be? Ha, yanlışlıkla küçülmüşüm. Hmm, buralarda zaten başka saklanacak yer yok gibi. Gideyim arkadaşlar en iyisi diğer taraflara bakayım. Burada birisi olabilir mi? Burada acaba birisi var mıdır ki? Bakayım şöyle şuraları kır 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 kır. Yo, burada birisi yok herhalde. Burada da yok. Çöpü kırayım. Ay her şeyi kırdım. Çöpü geri koyayım da. Şöyle bakayım şu taraflara. Alo, kimse var mı buralarda? Hey yo. Burada da yok. Şu aa, aa, gizli bir yer buldum. Vay canına. Oho. Vay be, evde gizli yerler varmış. Oo, ben buraya saklanırım bir dahaki tur. Bakayım buralarda birileri var mı? Burada da yok. Oo, ama şey buldum buldum.
Ya ama ben buraya gizli yer yapmıştım.
Oo, burayı sen mi yaptın?
Yani buldum işte.
<laughs> Buldum ama seni. Maşa sen de bir şey yapalım. Bence anlaşma yapalım. Kız bebek Sonic nerede söyle, ben de sana bir sonraki tur kız bebek Sonic yine söylerim.
Şurada şurada Berca abla bak bize bakıyor gizlice.
<laughs> Kız bebek Sonic buldum seni, buldum.
Eee, maşa şeyleri benim yerime değil mi? Bu ne ne? Kızım sen güleceksin, ben bir daha kötü senin yerini söylemezsem var ya. Ben de kız bebek Sonic değilim.
<laughs> <laughs> Hadi gelin gelin. Arkadaşlar şimdi tekrardan seçiyoruz kağıt, bakalım kime çıkacak. Ay he. Hop. Kim geldi? <laughs> Maşa geldi. <laughs> Maşa hep sen çıkıyorsun.
Of ya tamam Berca abla yine ben yumuyorum.
Hadi yum bakalım Maşa. Ben de küçüleceğim birazcık. Kız bebek demin siz ne kadar küçüldünüz? Bakayım bu var, bu var. Bir de bu var. Heh, bu olmuşlar, şimdi bu olacağız. Bakayım. Tamam iyiyim böyle. Gidiyorum ben Maşa. Birazcık büyüyeyim de şurada küçüleyim. Kız bebek saklanmış bile. Say Maşa say. Arkadaşlar şimdi şurada gizli bir yer vardı. Kız bebek nereye gidiyor? Dolaba. <laughs> Ben de şuraya gireceğim. Bakayım şurada yer var mı? Aa burada da yer var. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Bakayım şurada şöyle küçülsem. Oo girebildim mi? Dur daha mı küçük olacağız? Aa giremedim ki. Takıldım. Ha şu an büyüğüm. Tamam şöyle tekrar büyüsem. Ya kız bebek bitecek bitecek. Küçülemiyorum. Hop. Heh, tamam şuraya bir yere saklanacağım arkadaşlar. Bakayım şöyle küçül şurada. Hop küçüldüm. Heh, şu ayakkabıların içine girebiliyor muyum? Cık, buraya da girilmiyor ki. Bu, bu daha mı küçük? Of ya. Kesin beni Maşa bulacak. Neyse şuraya saklandım bakayım. Kız bebek tamam mısın?
Üç, iki, bir, sım sım sobe. Berca abla bitti bitti şaşını çıkartma şuş.
Arkadaşlar bekliyoruz bakalım Maşa gelip bizi bulabilecek mi?
A few moments later.
Berca abla ile kız bebek Sonic yoksa burada mı? Bence buradalar.
Eyvah kız bebek geldi, sus.
Ne çüş diyorum çüş çüş duyacak şimdi. Aa!
Kız bebek buldu herhalde. Eyvah eyvah. Neyse şöyle ses yapmayayım. Bakayım arkadaşlar şurayı açsam. Buralar. Eyvah hayır hayır.
Berca abla buldum seni. C E C E.
Of ya. Neyse tamam çıkıyorum Maşa. Tebrik ederim. <laughs> Kız bebek bulamadıysan kız bebek şuraya bir yere girmişti, haberin olsun.
Ya ben onu buldum tekrardan kaçtı. Hile yapıyor.
Oo kız bebek çık bakalım nereye saklandıysan, öyle bir şey yok. Maşa seni bulduysa bir kere çıkman gerekiyor.
Burada işte Berca abla tekrardan buldum. Ya bu maşa da dört göz Berca abla. Her tarafı görünüyor anlamadım ki ben.
<laughs> Hadi gel kız bebek. Bakalım bu sefer kim çıkacak? Bu sefer arkadaşlar bayağı bir küçüleceğiz. Demin bir dört olduk galiba. Şimdi bir iki olacağız. Minnacık olacağız. Kız bebek hadi gel bu sefer de sen çek.
Eniyorum çektim. Hoppala kim geldi? Ana. Aa, maşa geldi maşa.
Saçma ama kız bebek sen geldin.
He, om, ama maşa geldi.
Maşa gelemez çünkü Maşa bende var.
Ya tamam ya sen gelmiştin ya. Ben şey dedim ki ikimiz beraber saklanalım.
Yok öyle şey olmaz. Sen geldin şimdi de. Hadi gel kız bebek. Bak sen işte.
Hayır ya hayır sen yazıyorsun işte Berca.
Hayır. Kız bebek yazıyor onda. Arkadaşlar kız bebek yazmıyor mu kağıdın üstünde?
Ne? Göster arkadaşlar al göster bak. Berca yazıyor bak Berca.
Hayır sen değiştirdin kağıtları, yalancı.
Yo sesi yalancı.
Dolandırıcı dolandırıcı. Vallahi gördüm arkadaşlar. Demin kız bebek geldi. Kız bebek ebe oluyor.
Eee bana ne bana Olmayacağım.
O zaman ben de oyun oynamıyorum.
Of ya demem demem. Küçülün çocuklar.
<laughs> Hadi gel Maşa. Bu sefer de arkadaşlar nereye saklansak? Ben bu sefer şu taraflara saklanacağım. Bakayım. Aa, buraya saklanacağım. Burada kesin beni bulamaz. Hatta ben gideyim de şurada birazcık hop çıkabiliyor muyum buraya? Heh, çıktım. Aa, bir iki büyükmüş. Ha, o zaman bir on altı olacağız. Ana, minnacık oldum. <laughs> Tamam. Saklandım ben. Kız bebek Sonic gelebilirsin.
Gelmiyorum o zaman. Ha, neredesiniz?
<laughs> Canavar oldu ya. Şöyle şuralara saklanayım. He, kesin beni burada göremez zaten. Hop şuraya zıplayabiliyor muyum? Aa, buranın içine de girebiliyorum. Süper ya. Ben bu boyu çok sevdim <laughs> arkadaşlar. Bayağı iyiymiş. Kız bebek Sonic nerede? Şöyle gizlice izlemeye çalışacağım. Hatta şunun içine girebiliyor muyum? Heh, şu tabağın içine <laughs> girebilirim. Şuradan şöyle izleyeyim bakayım. Aa, kız bebek Sonic geliyor. Saklan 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 saklan.
Ben abla duyuyorum seni. Saklanma ya. Yerinden oynaşma.
Tamam tamam oynaşmıyorum. Hadi bul beni. Aa, eyvah eyvah bulacak. Eyvah arkadaşlar göremedi. Kör bu kız ya.
Buradasın burada burada geldim geldim geldim.
Of ya. <laughs> Tamam tamam. Gördüysen çıkıyorum kız bebek Sonic. Helal olsun vallahi buldun. Küçücük olmama rağmen buldun vallahi.
Ne tabii ne senin? Maşacık nerede? Pişi pişi. Hey o maşa.
Kız bebek Sonic <laughs> nasıl çağırıyor maşayı ya?
Pişi pişi neredesin maşa? Ya Berca abla ben bak sinirleniyorum ama ha.
<laughs> Nerede maşa, orada mı?
Ne? Ne oluyor? Küçüldüm bir anda.
Kız bebek Sonic nereye girdin?
Anne Berca abla bu ne nerede?
Neredesin, göremiyorum ki. Kız bebek Sonic bir anda bir yere girdi. Burada biri mi var? Yok yok burada. Ay ne oldu ne oldu?
Burada burada maşa burada. Gel bak bu neye saklanmış? Küçücük olmuş.
Oh. <laughs> Maşa iyi misin?
İyiyim Berca abla ya. Bu kız her yerde bizi buluyor. Ben anlamadım ki.
Hadi bu sefer de ben ebe oluyorum, siz saklanın.
Tamam hadi saklanıyoruz.
Hadi gidin bakalım, küçücük olun yine. Hadi on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ama Berca böyle bir sayma şekli yok.
<laughs> Tamam tamam. on, dokuz, sekiz, yedi,
A few moments later.
bir ve sıfır. Bitti bitti bitti. Bitti vallahi geliyorum.
Anne Maşa saklan çabuk.
Aha, musluk akıyor. Kesin burada birisi var, bakayım. Şu musluğu açtıklarına göre bakayım şurayı kırayım arkadaşlar. Tüh. <laughs> Kız seni. Nasıl da tek attım ama. Oo. <laughs> Vay be arkadaşlar çok iyiyim he. Vallahi şu açık musluktan anladım kız bebek seni. Ne eşeksin he.
Sensin eşek. Geliyorum şimdi seni öldüreceğim.
<laughs> Nasıl sinir olmuş bana. Ben en iyisi şöyle arkadaşlar dolapları kırayım. Bunlar zaten küçücük ya. Anca böyle ortaya çıkarlar. Bakayım maşa buralarda mı? Şöyle şu dolabı da kır. Şu dolabı da kır. Aa, burada da gizli yer varmış. Vay çakallara bakın he. İyi saklanmışlar valla. Şurada biri mi var? Yok yok. Bakayım şu çadırı da kır. Şurayı da kır. Bakayım burada biri var mı? Şuraları da kır. Oo, her yeri kırdım valla. Son tur nasıl olsa. Kız bebek Sonic neredesin?
Ben tekrardan saklandım.
Yo, hile yapmak yok.
Şaka şaka. Buradayım. Maşa nerede biliyor musun Berca abla? Gel gel götüreceğim seni.
Nerede olduğunu biliyor musun ki?
Ee, şu tarafta bir yerde de en son ya. Dur bakayım hala burada mı? Aa gitmiş bu neden?
Gitmiş mi? Tüh ya, kaçırdık Maşa'yı. Neyse şuraları kır iyice kız bebek Sonic. Bak her tarafa bak. Bakayım kız bebek Sonic şuraya çıktı. Yo orada da yok. Heh ne oldu, nerede?
Burada burada bak burada küçücük.
<laughs> Maşa bulduk seni.
Ama ya kız büyük sen yine benim yerimi söyledi.
Hmm, kız bebek Sonic ağlattın işte kızı.
Ne yapayım ya, o da beni söylemişti. Bak burada da gizleyen vardı beni.
Oo, <laughs> kız bebek Sonic dolabı kapadı öldü, manyak ya. Neyse arkadaşlar, bu saklambacın burada sonuna gelelim. Eğer böyle videoların devamını istiyorsanız lütfen yorumlara devam gelsin Berca abla ya da bir yazabilirsiniz. Bir yazarsanız hemen devamını getireceğim. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.